Televizyonumuz yoktur. Kaymakam da geldi, çekti o tarafları gönderdi, o tarafları çektirdi evi ama yardım bulunmadık onlardan. Kocam zaten psikoloji bozuktur, dengesi yerinde değil. Ben dedim imza atacağım den, telefon açtılar tabii ki vakfa, müdür hanıma. Dedi gıdayı geri alın, gitti bugün gıdayı başkasına vermişiz, dağıtmış. Da, gıdayı vermişler kalmamış. Geri geldiğinden de yani nasıl gittin de öyle geldin boş. Fırınım yoktur. Eşyam hiç yoktur yani. Dilekçe yazıyoruz her, her bir ay, iki ay. O da beş yüz milyon para veriyorlar, o tek. Yardım etmemişler bize. Etmiyorlar. Ben çıkıp gidiyorum, geliyorum, etmiyorlar. Sıvacıydı. Şimdi hayır, psikoloji bozuktur ya. Yok, onlar kardeşi de aynı hastalıkta. İki tane hastadır. İşte ne bileyim işte, benim kocam eskiden de öyle değildi. Dengesi yerindeydi. İşte gidip çalışıyor, bize bakıyordu. Altı tane çocuk yani dedekken bize baktı. Sonra işte hastalandı. Ya eşyam yok işte, ne bileyim işte, taram yok. İşte benim de bir taram olsaydı en az biraz. Kendime bakkal gidiyor açardım, market gidiyor. Çocuklarımın ekmeği, ekmeğini evi, evine alırdım, götürürdüm. Hepsi yoktur işte, ev eşya yoktur, millet vermiş bize. Hepsi eski, yataklarımız yoktur, yatak yoktur. Zotayla, odunla yoktur. Ben almışım iki tane yani iki tane araba, o da yetmiyor. Ya sosyalleşmekten, e, bakanlıktan bana bir yardım maaşı bağlamış. Her iki ayda işte bir milyar para alıyorum, Allah razı olsun, bir milyar yüz alıyorum. Onunla geçindiriyoruz kendinizi. Onunla etmiyor, belediye etmiyor. Dilekçe normal vatandaş gibi ben de beş yüz milyon para alıyorum, o da yetmiyor, altı tane çocuk. Her, her bir ayda, bir ayda geçiyor, bir ay yirmi gün geçiyor. Ona göre yani. Sayın Valime sesleniyorum. Bize yardımcı olun. Eşim rahatsız, geçimimiz yok. Altı çocuğumuz var. Kimse yardım etmiyor Allah'tan başka. Eşya hiç yani evde eşya yoktur. Telefonumu gittim sattım çocuklara masraf etmek için. Zaten borcum var, çok borcum var zaten. İşte maaşı da bağlamamışlar. Maaşı bağlasaydı belki en az çocuklarıma bakabilirdi. Çalışamıyorum. Hepsi küçüktür. Bir yere çıkamıyorum, çalışamıyorum. Elim kolum bağlı. Yok daha ödememişler. Ee, ben e, kazan getirdim çocuklarımı kaynatmak için su. Banyo yaptırıyorum çocuklarımı. İşte onun için. Pencere yoktur. Yani gerçekten durumumuz iyi değil yani. Yatakları da göstereceğim sana. Hepsi.
Şimdi konuşuyor.